Ali abi güveniyorum sana. Ya. Allah oraya götürüyor. Biliyorum ya.
Sen böyle bakıyorsun ha, bak.
Yok. Sonra şaşırıyor.
Bir dakika.
Valla bak abi gördün.
Şu teller sıkıntı ya. GPR.
Vallahi mı?
Hmm.
Solu gördün mü abi? Gördün mü abi bak.
Ortadan abi ortadan.
Evet.
Tam yaşantı.
Ha. Nasıl açıyor bak.
Abi açarsa bak altın oranı düşüyor.
Yanlış yere kalmış.
Gördün.
Burada hiç düzlük alan yok mu abi şöyle?
Var. Arka taraf düzlük.
Bak.
Abi şuraya da şey diyor, mağara diyor bunun altına.
Nereye?
Şurada da malzeme şu taşın ortasında çekti diyor.
Bak bana abi.
Eren abi burası.
Heh.
Mahzen diyor diyor. Şu kayanın oraya, şuraya, şurada mezar var diyor güya altta.
Burası.
Altta şey çıkıyor bak abi. Hmm.
Şunu gördün mü bak.
Yok. Şurada bir şey var mı abi şuraya? Şuraya bir şey mi? Ortaya.
Oraya gösteriyor.
Bura niye böyle olmuş?
Metal demiş oraya mı gösteriyor?
Aynen oraya gösteriyor. Şu an altın gösteriyor.
Metal var mı?
Altın olan.
Altın mı?
Bak bu taşlar da kesme abi altta.
Ha, o diyorum işte abi.
Aynen işte abi tam onu.
Kesme.
Abi sana bir yer daha göstereceğim.
Bura bir çok eski bir yaşantıyı gösteriyor abi.
Kaya mezarı diyor.
Hmm.
Şöyle şöyle bir gidelim mi?
Bak şurayı da fark ettin değil mi? Tam böyle bir şey girişi gibi. Yukarıdan aşağı doğru.
Aynen öyle abi. Aynen öyle abi. Oraya bakabilir miyiz oraya da?
Bak Fatih.
Dur lan dur. Ne?
Şuraya düş. Giriş var ya.
Ortak oraya girerek de telin öbür tarafına çıkmak lazım. O da zor.
Hmm. Şuradan taştan çıkılmaz mı?
Atlarız he, ortak atlarız.
Ya bakacağız.
Tamam.
Önemli olan o.
O zaman şuraya bir bakmaya çalışayım ben büyük makineyle. Ali abi de kaç nokta yakaladın da kontrol edeyim.
Bura gümüş. Bura gümüş burada.
Hmm.
Neresi abi?
Bura para.
Boşluk var mı abi?
Boşluğa bakayım.
Bakalım.
Tut şunu bir dakika tutsana Fatih.
Sıkıntı yok. Ha, dur şurada bak.
Yani şu an abi.
Otlar az yatırabiliriz değil mi abi?
He.
Orada bir kontrol edeceğim çünkü.
Cihaz takacak, cihaz takacak, yeri noktalayacak şimdi. Buna bakıyor da görüntülemeyle alacak.
Alanımızı daraltır X Pro. Nokta atışı yapar Allah'ın izniyle. Teyit içinde GPR'de bakıyoruz abi.
Boşluğa da çarpı yaptım.
Yaptı mı?
Yaptım.
Tamam. Hem boşluk olması lazım.
Şunun hizası bir abi.
Böyle direkt metal verir boşluk vermezse abi orada mineral çıkabilir. Yani o aradığın metali mineral çıkabilir.
Bura çok küçük bir yer ya. Direkt gömü mü var acaba? Mezar mezar da değil.
Bak abi.
Mezara bakayım bir.
Bak abi. İyi polan geliyor çünkü.
Üstünde.
O tarz bir şey yap orta olmaz ya. Aslında kilit var mı acaba? Dur bak şey yapsın da.
Gel abi biz makineyi bırak.
Tamam.
Fatih sen bana bunu bırak.
Ha.
Boşluk dalgası var. Şu noktada. Metal çok küçük ama. Metal küçük.
Küçük değil mi?
Ya, aslında vurmuş da ya. Şu sağ tarafı ver abi.
Hı.
Geri geri gelirken.
Açayım mı abi? Gerek var mı?
Bir abi. Gene fotoğrafını çekeyim şöyle.
6 metreden aşağı.
Şöyle geldim aynen. Şöyle gittim.
Hmm. Orada varmış ya abi.
Orada da var abi. Orada da metal sinyal veriyor.
Hı?
Ama parça parça boşluklar veriyor abi. Kayanın arasında olabilir.
Ya oranın şeyi mezar
Malzeme mi?
Bu kayaların aralarına dolgu çıkan yer oluyor mu?
He çıkıyor.
orada mezar olduğunu göster.
O dolgunun içine bakmanız lazım.
Malzeme çıkmaz.
Malzeme için.
Hmm. Ama kayıya denk geldik abi ya.
Aralarını.
Şurada kayaya denk geldik.
İşte.
Girmiyor yani artık.
İşte GPR ölçüm alanı yok. Alan taramayla. Bir de ben kontrol edeceğim alan taramayla.
Bakıcı.
Hep.